Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü değerli, kıymetli dostlarımız, takipçilerimiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallahu teala. Kıymetli dostlarım, Rahmet Damlaları serimizin yepyeni bölümüyle sizlerle beraberiz inşallah. Bugün konu başlığı olarak işleyeceğimiz konu yakınlarla sılayı Yaradan'la sıla zemininde okuyan elçi konusunu, sohbetini elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce işlemeye çalışacağız inşallah Teala. Kıymetli dostlar, bu serimizin diğer bölümlerine ve aynı zamanda tüm serilerimize profilimizdeki oynatma listesinden lütfen bölüm bölüm dinlemeyi unutmayın inşallah. Tekrardan kanalımıza abone olan, bizlere de değer veren, destek veren, beğenilerle, yorumlarla, paylaşımlarla bizlerle beraber olan cümlenizden Allah Azze ve Celle razı olsun. O zaman hazırsanız Ya Allah Bismillah diyerekten başlıyoruz dostlar. Rahim arşa tutunmuş, akrabalık arşın Rabbine sığınmış ve şöyle demiştir. Beni görüp gözeteni Allah gözetsin. Benimle ilgiyi kesenden de Allah rahmetini kessin. Subhanallah. Sıla-i Rahim, gerek kan gerekse evlilik vesilesiyle oluşan hısımlara, yakınlara, iyilikte ve yardımda bulunma, onlarla ilgilenme, akrabalık bağlarını güçlendirip koruma şeklinde tanımlanabilir kıymetli dostlar. Yakınlar arasındaki bağın koparılması İslam dininde büyük günahlar arasında sayılmıştır. Zira insanın diğer insanlarla olan ilişkileri yakınları ile olan ilişkilerine göre şekillenmektedir. Buna göre yakınları ile olan ilişkilerine göre bu ilişkilerde olmayan insan diğer insanlarla nasıl ilişki içerisinde olabilir ki? Toplumdaki sevgi ve dayanışma bağlarının çözülmesi aileden başlar. Komşulara ve diğer kesimlere sirayet eder. Neticede fert ve toplumsal bazda ahenk bozulur. Kur'an-ı Kerim'de Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayın.
Ana babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yakın arkadaşa, yolcuya, idare ve himayeniz altında olanlara iyi davranın. Allah kendini beğenen ve daima böbürlenip duran kimseyi sevmez ayeti kerimesi. Nisa suresi 36. ayet. Müslümanların yapması gerekli görevlerden bir kısmını dile getirmektedir. Allah'a ibadet dışında başta ana baba olmak üzere toplumun ilgiye muhtaç diğer sınıf ve bireyleri ile iyi ilişkiler kurulması bir görev olarak vurgulanmaktadır. Ayete konu olan gruplarla iyi ilişkiler kurabilmenin yollarından birisi de Sıla-i Rahim kavramı içinde değerlendirilen ve belki de onun özünü teşkil eden ziyarettir dostlar. Zira nice yalnız anne babalar, akrabalar bir dost, evlat, yakın yolu gözlemektedirler. Kendilerinin halini soracak, bir nebze olsun dertlerini paylaşacak evlatlar, akrabalar, dostlar zaman zaman ne kadar da aranır. Gerçek şu ki dostlar, gün geçtikçe akrabalıklar içinde yalnızlaşıyoruz. Sahipsizleşiyoruz. Gerek akrabalarımız, gerekse diğer insanlarla ilişkilerimiz daha da zayıflıyor. Kendimizin dışındaki insanları ve onların problemlerini gün geçtikçe umursamaz vaziyette oluyoruz. Huzuru, sevinci, üzüntüyü, varlığı, yokluğu bireysel olarak yaşamaya doğru hızla ilerliyoruz. Oysa problemler, üzüntüler paylaşıldıkça hafifler. Aynı şekilde de sevinçler de paylaşıldıkça bir anlam kazanır. Ahlakımız, ticaretimiz, sanatımız, dinlenme ve eğlence kültürümüz, insani ilişkilerimiz gittikçe yozlaşmaktadır. Bunun en önemli sebebi modern dünyanın bizlere sunduğu hayat tarzı ve kendi değerlerimizden uzaklaşmamız olsa gerek. Kentlere doğru yaklaştıkça akraba ilişkilerinin zayıfladığını, hatta kaybolma noktasına geldiğini görmekteyiz. Oysa dinimiz bir taraftan akraba ilişkilerini mümkün mertebe kuvvetlendirmemizi, onlardan muhtaç konumda olanları koruyup kollamamızı emrederken, diğer taraftan da yakınlarla ilişkilerimizi koparmamızı yasaklamaktadır.
Sıla-i Rahim denildiğinde ilk olarak akrabalarla ya da yakınlarımızla olan ilişkilerimizi sürdürme akla gelmekle birlikte insan yüce yaratıcısı olan Allah Azze ve Celle ile de sılasını, bağını devam ettirmelidir. Zaten yakınlarla olan sıla, Rab ile olan sılanın varlığı durumunda daha da bir önem kazanmaktadır. İnsan önce yaratıcısına bağlanmak zorundadır. Yani o öncelikle kendisine her türlü nimeti bahşeden yaratıcısı ile sılasını kesmemekle yükümlüdür. Çünkü Rabbi ile muhabbet ve minnet bağları kopmuş bir insanın artık tutunacak bir dalı, sığınacak bir yeri kalmamıştır. Böyle bir insanın diğer insanlarla oluşturduğu bağ ve birlik özünde bir kıymet ifade etmez. Çünkü kurduğu aile ve toplum ancak zaruriyetlerin, dünyevi menfaatlerin bir araya getirdiği bir topluluk hüviyetinde olabilmektedir. Çağımızda bu konumda olan fert ve toplumların yaşamış olduğu büyük problem ve sosyal bunalımların asıl sebebi yüce yaratıcısı ile olan sılanın koparılması değil midir? Onunla olan sıla, yani iman ve onun gereğini yerine getirme, sılaların en güçlüsü ve insanı huzura ulaştıran bir sıladır. Kur'an-ı Kerim'de putları inkar edip Allah'a inanan kimse, kopmak bilmeyen sağlam bir kulpa sarılmıştır. Buyurulmak suretiyle Allah'a, kulluğa, imana yönelen kişinin en sağlam yolu seçtiği belirtilmektedir. Yüce Rabbimiz onlar Allah'a verdikleri sözü pekiştirmesinden sonra bozan, Allah'ın korunmasını emrettiği bağları, iman, akrabalık, beşeri ve ahlaki bütün ilişkileri koparan ve yeryüzünde bozgunculuk yapan kimselerdir. İşte onlar ziyana uğrayanların ta kendileridir buyruluyor Bakara suresi 27. ayeti kerimesinde.
Allah'a verdikleri sözü pekiştirilmesinden sonra bozanlar, Allah'ın korunmasını emrettiği şeyleri yani akrabalık bağlarını koparanlar ve yeryüzünde bozgunculuk çıkaranlar var ya, işte lanet onlara, yurdun kötüsü cehennem de onlaradır. Ra'd suresi 25. ayet-i kerimesi. Buna göre Sıla-i Rahim'in çekirdeğini Allah'a kulluk ya da ona iman bağı teşkil etmektedir. İmanından dönenler ise Rabbi ile kalbi bağını yani sılasını kesenlerdir. Dinimiz diğer taraftan akrabalar arasındaki ilişkilerin sağlam, sıcak ve devamlı olmasına, akrabalarını birbirine maddeden ve manen destek olmalarına da çok önem vermektedir. Akrabaların haklarını gözetmek, Allah ve Resulünün ısrarla üzerinde durduğu hususlardandır. Kur'an-ı Kerim'de birbirinin mirasçısı olan akraba ile Allah'ın kitabına göre birbirine daha yakındırlar ayeti, yaratılış gereği akraba olanların yakınlık derecelerine göre birbirlerine diğer insanlardan daha çok ilgi duyacaklarını, birbirlerini daha çok koruyacaklarını bildirmektedir. Rahim bağı, kan bağı, aile bağı gibi biyolojik ve sosyolojik faktörler akrabayı birbirlerine yakınlaştırmaktadırlar. İnsanın önce kendi yakınlarına yardım etmesi yaratılış yasasının gereğidir. Bu husus Kur'an-ı Kerim'de değişik ve vesilelerle de birkaç yerde şöyle dile getirilmiştir. Akrabaya, yoksula ve yolcuya hakkını ver ama saçıp savurma. Bu ayette önce akrabaya, sonra miskine, sonra yolcuya yardım edilmesi emredilmektedir. Bu durum yardımda akrabanın önceliği bulunduğuna işaret etmektedir. Zira herkes kendi kapısının önünü temizlerse bütün sokak temizlenmiş olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ilk mesajları arasında Sıla-i Rahim de yer almıştır. Kim rızkının Allah tarafından genişletilmesini, ecelinin uzatılmasını isterse Sıla-i Rahim yapsın buyurularak akrabalarla irtibatın önemini işaret etmektedir kıymetli dostlar.
Yüce Allah'ın insan için takdir buyurduğu ömür ne artar ne de eksilir. Bu ve benzeri hadis-i şeriflerde sadakaların ve güzel işlerin ömrü uzatacağı ifade buyurulmuştur. Bu artma bizim anladığımız manada bir artma olmayabilir. Yüce Mevla insanların yapacakları ibadetleri ve güzel işleri ezelde biliyor. Bunun için bunların güzel işleri sebebiyle ömürlerini arttırarak takdir buyuruyor. Yoksa ezelde takdir edilmiş olan ömürleri sonradan yapılacakları ibadet ve güzel işleri sebebiyle arttırılacak değildir. Akrabadan muhtaç olanlara yardım etmek Sıla-i Rahim'in kapsamı içindedir. Zekat ve fitrelerimizi öncelikle akrabadan yoksul olanlara vermemiz bu tür mali ibadetlerimizin daha çok kabulüne vesile olacaktır. Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yoksula bir şey vermek sadakadır. Akrabaya bir şey vermenin ise iki sevabı vardır. Birisi sadaka sevabı, diğeri de akrabayı görüp gözetme sevabıdır buyurmaktadır. Sıla-i Rahim'in en güzeli akrabadan muhtaç olanları ziyaret ederek onlara yardım etmek ve geçim darlıklarını hafifletmektedir. Sıla-i Rahim görevini ihmal etmek, Allah'ın rahmetinin üzerimizden kesilmesine sebeptir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor: Rahim arşa tutunmuş, akrabalık arşın Rabbine sığınmış ve şöyle demiştir. Beni görüp gözeteni Allah gözetsin. Benimle ilgiyi kesenden de Allah rahmetini kessin. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, akrabadan gelen iyiliğe misliyle karşılık veren kimse tam manasıyla akrabasına sıla etmiş değildir. Gerçek sıla kendisiyle ilgiyi kesenleri görüp gözetmektir buyurmuşlardır. Kültürümüzde sıla-i rahime vesile olacak, onu etkin kılacak çeşitli dini ve geleneksel etkinlikler mevcuttur. Şüphesiz bayramlar bu etkinliklerin en başta gelen örneklerindendir. Şu kadarını ilave etmek gerekir ki, bayramlar temel esprisini kaybetmediği sürece gerek akrabalar gerekse toplumun diğer bireyleri arasında kaynaşma ve dayanışmanın belirginleştiği özel zaman dilimleridir. Bayramlar vesilesiyle yapılan ziyaretler kalplerin yumuşamasına, sevginin paylaşılmasına, ve bireysel bazdaki huzurun kitlesel boyutta hissedilmesine katkı sağlayan önemli günlerdir. Ancak ister istemez günümüzde bayramların bu ruh hali içinde idrak edilip edilmediği sorusu akla gelmektedir. Çoğu ilişkilerin menfaat temeli üzerine inşa edildiği, insanların çoğu zaman kendilerine sağlayacağı menfaatler ölçüsünde başkalarıyla ilgilendiği, hatta kendisinden önce başkalarını tanımlamaya kalkıştığı, inanç boyutundan uzaklaşmalarının yaşandığı, bunun sonucu olarak da çoğu kez üst kattaki komşunun alt kattakinden habersiz yaşadığı, aileler, akrabalar arasındaki irtibat ve ilişkilerin zayıfladığı, nesiller arasında kalın duvarların örüldüğü, vefa, haya, iffet gibi bizi biz yapan değerlerin kaybolmaya yüz tuttuğu bir dönemde yaşamaktayız. İşte söz konusu olumsuzlukların giderilmesi veya asgariye indirilmesi, Sıla-i Rahim'in, başka bir ifadeyle akrabalık bağlarının güçlendirilmesinin etkisi inkar edilemez. Bu itibarla bayramlar birbirimizden kaçış alanları değil, birbirimize yakınlaşma anları olmalıdır kıymetli dostlar. Kur'an-ı Kerim'de değişik vesilelerle Allah'ı unutanların Allah tarafından unutulacağı vurgulanmaktadır. Nitekim onlara denir ki, bugüne kavuşacağımızı unuttuğumuz gibi bizi de sizi unuttuk. Varacağınız yer ateştir. Yardımcılarınız da yoktur ayeti kerimesi. Allah'ı unutanı, insanların kendisine en fazla muhtaç olduğu günde Allah'ın da unutacağını, yardım etmeyeceği dile getirmektedir. Bu durum insanlar için de böyledir. Kendisi unutan insanın unuttuğu insanlar tarafından bir şekilde unutulacağı açıktır. İnsanların zor gününde onların yanında yer almayan, zor gününde kimseyi yanında bulamayacaktır. Bu ve benzeri ayetlere kulak vermek, unutulmak istemiyor isek, ana babamızı, eşimizi, dostumuzu unutmamalıyız dostlar. Müslümanlar arasında kardeşlik hakları bulunmasının yanı sıra akrabalar arasında bir de sıla-i rahim kapsamında ele alınacak haklar olduğunu hatırımızdan çıkarmamalıyız.
Gerçekten de Sıla-i Rahim insanları boncuk taneleri gibi bir araya getiren ipliğe benzemektedir. Bu bağı koparmak hoş görülmediği gibi güçlendirmek övülmektedir kıymetli dostlar. Akrabalarını ihmal edip ziyaret etmeyen kimselerin bulundukları meclise Allah'ın rahmetinin inmemesinden daha büyük bir tehdit olabilir mi sizce? Evet kıymetli dostlar, bu bölümümüzde de Rahmet Damlaları serimizin bu bölümünde elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce Sıla-i Rahim'i sizlere anlatmaya, aktarmaya çalıştık. Efendim ben Halil İbrahim Çakı. Sürçülisan ettiysem affola. Kanalımıza abone olup destek olan, beğenilerle, paylaşımlarla yanımızda olan cümlenizden de Allah Azze ve Celle razı olsun. İnşallah Teala bir sonraki bölümümüzde yeniden sizlerle beraber oluncaya dek cümleten fi emanillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.